BitMan Crypto kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir video ile tekrardan karşınızdayım. Arkadaşlar bugün sizlerle şöyle piyasayı bir analiz edeceğiz ve öne çıkan başlıklı haberleri sizlerle paylaşacağım ve zararda olan arkadaşlarım için de kendi uygulamış olduğum stratejileri onlara aktaracağım. Tabi zararda hemen hemen şu anda herkes zaten zararda olduğunu düşünüyorum. Tabii ki piyasanın 2020 içerisinde eğer girdiyseniz şu an halen daha karda olduğunuzu düşünüyorum uzun vade olarak girdiyseniz, ama bu son yükselişlerden sonra yani çoğuna baktığımda da ankete baktığımda da şu anda herkes bekliyor. Umarım yani uzun vade olarak düşünenler burada hiç tedirgin olmasın arkadaşlar. Aynı şekilde tekrarlıyorum bunu da. Benim de aynı şekilde uzun vade çantamda bulundurduğum birçok coin aldığım fiyattan, yani bundan bir ay önce de yine aynı şekilde eklemiştim düşüşte. Oradan eklediğim şu anda kat kat altına indi ve yine aynı şekilde de beklemekteyim. Aynı şekilde nakitim de yanımda bulunmakta. Şu anda bu düşüşten sonra da yine aynı şekilde alttan tamamen bir döndüğü an, bu kötü haberlerin, bu manipülasyonların bittiği an yine aynı şekilde alttan ekleyeceğim arkadaşlar. Öncelikle videoya geçmeden önce de arkadaşlar kanalıma abone olup ve bu videoya da like atarsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Şimdiden kanala abone olmuş ve bu videoda like atmış kişilere çok teşekkür ediyorum. Şöyle coin360.com'a geldiğimde arkadaşlar genel olarak altcoin'lerde ciddi oranda bir düşüş var. Yani bunun en büyük nedenlerinden bir tanesi de Bitcoin'in dominansı yükseliyor arkadaşlar. Şöyle CoinMarketCap'e geldiğimde şu anda Bitcoin'in dominansının arkadaşlar 46.8'e, yani neredeyse %47 seviyesine kadar çıktığını görüyorum. Yani neredeyse hacmin hemen hemen yarısını yeniden ele alacak gibi. Biliyorsunuz ki bundan birkaç gün önce Bitcoin 30.000 dolara iğne attığında aynı şekilde Ethereum'da, şöyle yeniden gelmek istiyorum. Ethereum'da 1910 dolarlara kadar gelmişti. Ama 1910 dolar ve bunda da 30.000 doları görmüştük. Ama şu anki baktığımızda piyasanın bu dominansın burada ne kadar etkili olduğunu sizlere anlatmak istiyorum. Şu anda Bitcoin 32.000 dolarda ve Ethereum 1856 dolara kadar indi arkadaşlar. Bunun da en büyük nedenlerinden bir tanesi burada dominansın ne kadar etkili olduğunu tekrardan görüyoruz ve Bitcoin'deki paraya baktığımızda 628 milyar dolarda, Ethereum'da da ciddi oranda para çıkışı oldu arkadaşlar. Neredeyse şöyle genel olarak piyasaya bir baktığımda da 1 trilyondan fazla para çıkışı meydana geldi arkadaşlar. Gerçekten de zaten Telegram grubumda paylaşmıştım. Genel olarak korku seviyesi ciddi oranda yükselmişti. Yani ekstrem seviyedeydi, maksimum seviyedeydi neredeyse. İnsanlar şu anda gerçekten de korkuyor ve şu andaki gelen haberlerde de biliyorsunuz ki Çin'in Başbakan yardımcısından gelen bir açıklamayla çok ciddi önlemler alacağız, sert önlemler alacağız demesinden sonra da yine aynı şekilde piyasa bir düşüşe girmişti. Elon Musk'ın başlattığı manipülasyonuna ciddi oranda da Bitcoin ve diğer altcoin'lerde de ciddi oranlar düşüş meydana geldi arkadaşlar. Genel olarak şöyle yeniden gelmek istiyorum ana sayfasına.
Şu anda dediğim gibi Tether'de ciddi oranda bir para var. Şu anda 24 saatlik volüme baktığımda da 127 milyar. Aynı şekilde piyasaya da böyle fırsatçılar, yani balina dediğimiz kişiler arkadaşlar ciddi oranda para sokuyorlar borsalara. Çünkü bunun bir fırsat olduğunu hemen hemen az çok kimse değerlendiriyor yani. Bunu daha iyi değerlendirmek için, alttan toplamak için alıyorlar. Yani dediğim gibi şu anda genel olarak çok bir sert düşüş var. Ve şu anda da piyasanın güncel durumuna da baktığımda da 1 trilyon 328 milyar dolar, yani 1,5, neredeyse 1,5 trilyon diyebilirim bir para çıkışı meydana geldi. Ve hızlı bir şekilde Bitcoin'in şeyine gelmek istiyorum arkadaşlar. Şu anda Bitcoin'in en önemli destek noktalarından biri 31.000 dolar seviyesinde olan destek noktamız 31.370 dolar. Eğer bunu kırarsa 19.000 dolara kadar yolu var arkadaşlar. Yani en 31.000'den sonraki direncimiz, destek noktamız 31.000 destek noktasını kırarsa 19.000'de bir destek noktası var, oraya gelecektir. Aynı şekilde Ethereum'a baktığımda da Ethereum'da zaten şu anda en son kırmış olduğu bakın 1910 dolar seviyelerini şu anda da yine aynı şekilde 1848 dolarla orayı da şu anda aşağıya doğru kırdı. Yeniden bir düşüşe meydana geldi arkadaşlar. Yani dediğim gibi piyasada dikkatli olmanız da aynı şekilde gerekiyor. Eğer uzun vade kafasındasınız arkadaşlar hiçbir şekilde bir problem yok. Yani genel olarak bu piyasa illaki düzelecektir. Zaten çok volatiliteli bir piyasa, inişler çıkışlar çok fazla olabiliyor. Daha önceki yıllardan da eğer uzun yıllardır bu piyasada olan kişiler varsa zaten piyasanın ne olduğunu bilirler. Dediğim gibi uzun vade kafasına geçerseniz sıkıntı yok. Ama tabii ki burada da parasını, elindeki varını yoğunu yatırıp da ben şurada bir ay sonra şunun bir üzerine bir kat iki katını alıp diyen arkadaşlarım da vardır illaki, veya bir ay sonra bir ödemeniz varsa. Bunu da dediğim gibi arkadaşlar yani ödemeniz kadar çekersiniz. Yani şimdi burada da gerçekten de zor durum. Yani eğer elindeki tüm parayı soktuysanız umarım bu da sizin için önemli güzel bir tecrübe olmuştur. Çünkü gerçekten de bu piyasanın ne yapacağı belli olmuyor ve burada stopun ne kadar önemli olduğunu geçmiş videolarımda da söylüyordum arkadaşlar. Genellikle böyle büyük paralarla giriyorsanız stoplu gitmenizde fayda var. Yani genel olarak ben zaten uzun vade olarak paylaşmıştım bir coinler. Bunlar da yatırmıştım parayı zaten daha önceden de. Yine aynı şekilde de nakitim olduğu için alttan alttan yine toplamaya devam edeceğim. Tabii ki bu piyasa yukarı yönlü bir hareketine başladıktan sonra ama şu anda elimde bulundurduğum nakitle de hani bir fırsatı bekliyorum açıkçası, ama şu an alım yapıyorum. Hayır, alım yaptığım zaman zaten size aynı şekilde paylaşacağım. Hem YouTube topluluk sekmesinden hem Telegram grubumuzdan. Burada dediğim gibi dikkatli olmanızda fayda var. Eğer varsa da arkadaşlar yatırımlarınız zarardadır illaki. Yani şu anda baktığımızda zaten ciddi oranda düşüş var. Dediğim gibi uzun vade kafasına geçmenizi tavsiye ederim. Ve tabii ki bir diğer bir seçenek de arkadaşlar, eğer hani piyasada böyle çok uzaklaşmak istiyorsanız zararına satış yapar çekilirsin. Yani kafan rahat eder ama dediğim gibi unutun, ekranlara da öyle çok bakmayın. Hani normal sosyal hayatınızda devam edin eğer uzun vade kafasındasınız. Tabii kısa vadeciler için de dediğim gibi Şu anki bir şey söylemek de çok erken. Çünkü piyasa ciddi oranda altcoin'lerde düşme başladı ve Bitcoin'in de dominansının yükselmesiyle altcoin'lerde ciddi oranda bir düşüş meydana geldi. Şu anda baktığımızda Bitcoin'deki düşüş oranı %15, Ethereum'da ise %22'ye yakın bir düşüş oranı var. Normalde dominans seviyesi %40'lardayken aslında tam tersi oluyor. Yani Bitcoin'de %20, %25'lere yakın değer kaybı varken Ethereum'da daha az %3, %5, %10 civarlarında oluyordu. Aynı şekilde diğer haberlere gelmek istiyorum arkadaşlar. Sizlerle piyasanın gündemine oturan haberler. Biliyorsunuz ki bundan Cuma günü şöyle geldiğimde de Çin Başbakan Yardımcısı ülkedeki Bitcoin madenciliğine ve işlemlerine karşı daha sıkı önlemler alacağını açıkladı. Duyurunun yapıldığı günkü verilere göre alınan karar madenci kaynaklı satış baskısında bir artışa yol açmadı. Moskovski Capital CEO'su Lex Moskovski henüz Çinli madencilerin satış yapmaya başladığına işaret eden bir veri bulunmadığını söyledi. Ve tabii ki Çinli madenciler bunu yapmıyor ama daha çoğu da biliyor arkadaşlar. Geçmiş yıllarda zaten şöyle haberlere baktığınızda ciddi oranda gerçekten de Çin'in bu şekilde manipülasyonlar yaptığı, Bitcoin'i kaç defa, kripto paraları kaç defa yasakladığı tarihte var. Bunu da aynı şekilde inceleyebilirsiniz. Benim düşüncem burada satış yapmamın en büyük nedeni de bir de inanmadıkları, bunun manipülasyon olduğunu düşünmeleri. Ama tabii ki bu gündeme oturunca zaten düşüşler ondan sonra gelmeye de başladı. Çoğu insan bu Çin'in haberinden sonra yasaklarsa, çünkü 1,5 milyar nüfuslu bir ülkeden bahsediyoruz. Bunun da illaki etkisi oldu arkadaşlar aynı şekilde. Ama burada dediğim gibi şu andaki sert önlemler, yani şimdi yönetime de yakın, başbakan yardımcısına yakın da sert önlemlerini açıkladıktan sonra kripto paralarda yine bir düşüş olacağını düşünüyorum açıkçası. Çünkü bu sefer çok net bir konuşma yapmış. Bu önlemler neler? Yani gerçekten de böyle engelleyici önlemler mi yoksa destekleyici önlemler mi? Bunu açıkladıktan sonra göreceğiz. Ve piyasanın aslında kararsız korku seviyesinin artması nedenlerinden biri de bu. Bunlardan gelecek açıklamayı bekliyorlar. Ve Çinli Bitcoin Huobi borsasını da bilenleriniz bilir arkadaşlar. Bu da neredeyse en büyük borsalardan bir tanesi hacim olarak. Şöyle baktığımda da bir söylenti ortaya atmışlardı. Son zamanlarda bazı medya kuruluşları Huobi Global para yatırma ve çekme işlemlerini kapatmak üzere diye bir söylenti ortaya çıkmıştı. Tabii ki burada da insanlar yine aynı şekilde tüm yani hesaplarında tuttuğu madenleri transfer veya satarak yine aynı şekilde çıkmışlardı arkadaşlar. O yüzden burada da Huobi Global bir açıklama yaptı. Platform normal şekilde çalışıyor ve kullanıcı varlıklarının güvenliği tamamen garanti altına alınmış durumda. Huobi Global açığa satış yapan grupların kısıtlı itiraflarına cevaben yasal yollara başvurmuştur. Burada da aynı şekilde bir yasal yola başvurduklarını da anlatıyorlar. Genellikle bunun da bir etkisi oldu açıkçası. Çünkü Huobi Global'da da gerçekten de çok fazla işlem yapılıyor. Bunun da aynı şekilde bir etkisi olmuştu piyasaya. Dediğim gibi arkadaşlar açıklamalarım ve haberlerimiz bu şekilde. Yani genel olarak insanlar şu anda Çin'den gelen kısıtlamalara bakıyor açıkçası. Videom bu kadardı. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.